Herkese merhaba, herkese kolay gelsin arkadaşlar. Yine Koç Hayvancılık sayfasından, kanalından sizlerle birlikteyiz. Genel bir sohbetle yine bir video çekeceğiz. Burada bir kurbanlık boğamız var. Bir de onun oğlu olan yavru bir dana mı diyelim, buzağı mı diyelim ona, dana diyelim, danamız var. Şimdi <laughs> dışarıdan bir buzağı sesi geldi. Şimdi bizim sistemimizde babadan oğula devreden bir sistem arkadaşlar. Bunun babası Montofon'du. Kurbanlık olarak satmıştık. Sizlere de göstermiştik. Şimdi bunu bu yıl kurbanlık olarak satacağız. Bu sefer de oğluna kalacak, Montofon'a. Ondan sonra kurbanlık satıp diğerine. Aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar size daha önceki çekimlerimizde de göstermiştik. Kurbana az bir zaman kaldı. Şu anda kurbanlık boğamızı kuru ot, yonca, balya, yemle besliyoruz. 20-30 gün kala. Bunu söyleyelim. İnşallah bakalım. Bunu da satmayı düşünüyoruz. Az bir zaman kaldı. Diğerlerini sattık zaten. Onlarla da ilgili bir fiyat açıklamalı video çekeceğiz inşallah. Burada da yavru bir yavrusu var işte Montofon. İkisi beraber takılıyorlar burada. Ondan sonra bu da şu anda 3-4 aylık bir yavru Montofon. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi biz kendimiz elimizle yaptığımız kapalı bir şöyle taşlarla üstü kapalı bir yemleme yerimiz. Yani burada 3-5 hayvan besliyoruz. Dışarıda açık olan yerimiz var buradan çıktığında yine aynı şekilde. Yaylada ot yavaş yavaş kurumaya başladığı için artık içeride besliyoruz. Bakalım arkadaşlar, yine dediğim gibi fiyat açıklamalı bir video çekeceğiz. Başka da herkese kolay gelsin. Herkese iyi günler.